Datça'da oturuyorum. Bir diz ameliyatı oldum. Robotik bir ameliyattı ve onun sonucunda on sekiz gün oldu. Çok değil. Ve biz üçüncü gün buradan yola çıktık, Datça'ya gittik. Kendi arabamı kendim kullandım. Benim diz ağrılarım vardı. Ne zamandan beri? Son beş yıldan beri çok vardı. Yani böyle ağrı benim hayatımı etkiliyordu ama son dört beş aydan beri de artık yani arkadaşlar denize doğru yürüyor. Ben diyorum ki aman buradan öte siz yürüyün, ben gitmiyorum mesela örnek. Benim sosyal hayatımı etkiliyordu. Ayakta çok kalacağım yerlerde duramıyordum. Şişiyordu dizim falan. Bunun üzerine ben çok hastane gezmeye başladım. Çok ortopedist gittim. Gittiğim ortopedistlerden bir tanesi ve önerilen birisi dedi ki senin menisküsün var, hemen yarın sabah ameliyat edelim. Okey baba edelim ama dedim bir fikir daha alayım. Sonra dedim ki özel hastanelerin dışında bir de devlet doktorlarıyla bir görüşeyim bakayım. Onlar ne diyorlar? Yani devlet hastanesine de gittim. Adam dedi ki evet senin menisküsünde bir sorun var ama esas sorun menisküs değil gibi duruyor. Kemikle de alakalı sorunların var ama bizdeki yani bilgiler buna çok daha yeterli değil. Sen biraz daha bu konuyu araştır. En son bir üniversite hastanesine gittim. Onların da samimi olduğuna inandığım için gittim tabii. Ve oradaki genç bir doçent bana dedi ki senin menisküsün var doğru ama esas senin sorunun menisküs değil. Dizindeki kemiklerin kireçlenmesi ve birbirine temasına kaynaklanan bir sorun var. Bu açıdan da bunun çözümü şeyden geçiyor. İyi bir cerrah olacak ve robotik cerrahi diye bir şey var ama bunu da herkes yapıyor. Biz dedim okey doktor sen bana birini önerir misin? Dedi yok biz kimseyi önermeyiz. Ve ben hastaneden çıktıktan sonra aynı anda da işte arkadaşlar aradılar benim Muğla'da. Nasıl oldu? Nasıl doktor ne dedi falan filan. Dedim doktor bir şey demedi. Doktor burada biz bir şey yapamayız. Bu ameliyat gerektiriyor ama bizim yapacağımız bir ameliyat değil. Bunu İstanbul'da, Ankara'da robotik cerrahi diye bir şey varmış dedim ve oradaki arkadaşlar, aa bir dakika, bir tanesi dedi ya bizim bir tanıdığımız var işte şöyle şöyle falan ve Kayhan Bey'in adını orada duydum. Sonra okey dedim, ben de açtık telefon, dedim ben ne zaman geleyim, şu gün geleyim. Kayhan Bey'le tanıştığım zaman dedim ki evet çok güvendim çünkü şey adamın derdi gel hemen şunu yapalım değil, adam sana konuyu anlatıyor. Bugüne kadar bana bütün söylediklerimin toplamını verdi aslında doktor ve bunun üzerine dedim ki Kayhan Bey tamam ben bu işi yapacağım ve gittim. Ameliyat gününde bir gün önce yattım. Ertesi sabah dokuzda ameliyat oldum. Ameliyata girdim, hazırlandım. Ameliyattan sonra da yürüyeceksin. Ya dedim nasıl yürüyeceğim arkadaş ya? Bu ağrıyla bir daha yeni ameliyat olmuşum. Yok dediler yürüyeceksin. Walker ya da yürüteç diyelim onu Türkçesi. Aa dedim bu güzel fena değil ama bir aldım şöyle tuttum fena. Fakat böyle sağa sola oynuyor biraz. Tabii meğer oynarmış o orijinal olarak. Oynaması gerekiyormuş ki çünkü ayağını oraya ayarlayacak. Dedim ki bu alet iyi bir alet. Biz bundan bir tane alırsak Ben bunu otuz günde bu işi çözerim. O aletten yirmi metre yürüdüm falan, tam döneceğim arkamı, dedi ki Nazmi yok koridorun sonuna kadar. Ya dedim deli misin bu? Ve beynimden geçen samimiyetle söyledim. Bu bana otuz gün lazım dedim. İkinci gün öğleyin oluyor bu. Yani ameliyattan yirmi dört saat sonra yürüyorum. Tuvalete kendim gidiyorum. Ve ikinci günü akşamı ben o koridorun sonuna kadar gittim. Ve ben kalktım o aletsiz de tutunarak, aa dedim bir dakika bu alete de gerek olmayabilir. Ve zaten merdiven de o gün çıktık. Bize tabii böyle bir reçete verildi. Biz bu ilaçları aldık. Ve biz üçüncü gün buradan yola çıktık, Datça'ya gittik. Ve Datça'ya gittiğimizde ben Nazmi'yi evine bıraktım ve arabayı aldım. Kendi evime gittim. Üçüncü gün. Kendi arabamı kendim kullandım. on sekizinci gün dikişlerim alındı ve film çekildi tekrar. Yapılan protezimin bomba gibi yerinde olduğu görüldü. Doktor da bana dedi ki tamam artık git. altı ay sonra da bir gel merhaba de. O zaman geleceğim. Yani ben ameliyatı hissetmedim. Böyle tam kendime geldim, gene bir şey hissetmedim. Ve iki gün sonra ağrım olmadı, ilaç da kullanmadım. Bugün dikişlerin alınması on beş saniye falan sürdü yani. Yumuşak dokuda neredeyse yani şöyle bir çizik var, o kadar, başka bir şey yok. Yani kemiğin içine girmişler, yapmışlar. Onu kapatmışlar. Yani bu açıdan bu teknoloji doğru bir teknoloji. Benim önerim yine sıkıntısı olan insanlar bence doğru adres, doğru yer ve güveneceğiniz bir yer. Ekip çok sağlam. Yani o açıdan ben kendisine çok teşekkür ediyorum bir defa. Gerçekten minnet duyuyorum. Hem de bana göre bu insanlar bir hediyedir dünyaya. İnsanlar için her gün iyilik yapıyorlar aslında. Sorunu çözüyor. Buradan mutlu gidiyorsun. O kadın da mutlu evine gidiyor. O da kurtuluyor, o da kurtuluyor, o da kurtuluyor. Ne kadar güzel bir şey.